Ya gel buraya, hoş geldin. İnanılmaz şaşırdım şu an ya.
Yürü.
Bayağı sevindim.
Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ozan yaptığı kaza sonrasında hayatını mı kaybediyor? Ozan diziden mi ayrılacak? Dizimizin yeni bölümünde Esra ne yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Aşk Mantık İntikam dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Ozan kurtulsun ve Esra ile artık mutlu olsun, biz onları mutlu görmek istiyoruz diyenler videomuzu beğensin. Bu düşüncede olan kaç kişiyiz hep birlikte görmüş olalım. Geçtiğimiz bölümde kaza yapan Ozan ağır yaralı bir şekilde hastaneye kaldırılacak. Ozan'ın kaza yaptığını duyan Esra ve Rüya direkt hastaneye koşacaklar. Esra Ozan'ın yaptığı kazayı duyduğu anda sinir krizi geçirecek. Kendisini zor toparlayacak ve derhal hastaneye koşacak. Hastaneye gittiğinde Ozan'ın yoğun bakımda olduğunu öğrenecek ve hastaneye gider gitmez orada Rüya ile karşılaşacaklar. Rüya ise yaptığı tehlikeli planın işe yaramadığını gördükçe, sevdiği adamın yani Ozan'ın belki de ölümüne sebebiyet vereceğini anladıkça büyük bir hayal kırıklığı ve depresyona girerek hüsrana uğrayacak. Ama ne olursa olsun bu kazaya kendisinin sebebiyet verdiğini hiç kimseye söyleyemeyecek. Kazanın nasıl olduğunu araştırmaya gelen polisler kamera kayıtlarından arabanın fren sistemini kimin bozduğunu araştırmaya başlayacaklar. Bunu polislerden önce düşünen Rüya gizli bir şekilde plan yaparak Esra ve Ozan'ın son görüntülerini silmeye çalışacak. Ve tam bu hususta başarılı olacakken polislerin geldiğini görecek ve oracıkta mahsur kalacak. Yeni bölümde dizimizden bir oyuncumuz ayrılmış olacak. Eğer ki bu oyuncunun Ozan olmasını istemiyorsanız bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aşk Mantık İntikam dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.
Videomuz bu kadardı. Diğer fragmanlar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Diğer fragmanlar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın.